Merhabalar, güzellik kanalıma hoş geldiniz. Ben Ayşe Çakar. Bugün sizlere güneş kremlerinden söz edeceğim. İyi seyirler. Sizin de bildiği gibi doğru güneş kremini bulmak tamamen bir ölüm süreci bana göre. Sürekli cildiniz doğru ürünü bulana kadar sivilce çıkarmaya, mahvolmaya mahkum gibi bir durum. Aynı sorunlardan ben de geçtim. Nisan ayı favorilerimde sizlere sorduğumda böyle güneş kremleriyle ilgili bir video görmek ister misiniz dediğimde birçoğunuz bana evet yanıtını verdi. Bu video bu kadar geciktiği için kusura bakmayın. Tatile gittim, tatile gittim, geldim, iş derken birazcık uzun sürdü. Ama bugün sonunda bunu sizler için yapabiliyorum. Normalde bu güneş kremlerinin savaşı gibi denediğim bütün güneş kremlerini içeren bir video olacaktı. Fakat o video o kadar çok uzun oldu ki çektiğimde kimse oturup da 25 dakika güneş kremleri hakkında bir video dinlemek istemez diye düşündüm açıkçası. O nedenle güneş kremi seçerken nelere dikkat etmeniz gerekiyor, onlardan söz edip en sevdiğim güneş kremlerini ve onları neden sevdiklerimden söz edeceğim. Benim gibi hassas ve aynı zamanda da akneye bağlı bir cildiniz varsa doğru güneş kremini bulmak çok daha büyük bir savaş haline geliyor. Ama ben sonunda hayatımın güneş kremi dediğim ürünleri bulduğum için bu videoyu bugün sizler için rahatlıkla hazırlayabiliyorum. Ama videoya geçmeden önce her güneş kreminin üzerinde gördüğümüz bu UVA, UVB ne? Bunlardan söz edelim. UVA ve UVB nedir? Bunların arasındaki fark nedir diye soracak olursanız, UVA bulutlardan, camlardan süzülüp sizin cildinize nüfus edebilen, aslında gerçek sorunu çıkaran ultraviyole ışınlardır. Bu ışınlar cildinizde cilt kanserlerine, yaşlanma etkilerine, lekelere neden olabilen, uzun süreli etki yapan, anlık görmeseniz de bir süre sonra etkisini gördüğünüz ışın türleri. UVB ışınları ise bulutlardan ya da camlardan süzülemezler. En kuvvetli oldukları zamanlar güneşin en tepede olduğu öğlen saatleridir. Bu nedenle bu saatlerde güneşe çıkmamanız lazım. Çünkü bu UVB ışınları sizlerin güneş yanığına sebep olan, cildinizin yanmasına neden olan ışınlar. Yani UVB ışınlarının etkilerini anlık görürken UVA ışınlarını uzun süreçte etkilerini görüyorsunuz. Yani kısaca UVB ışınları bizleri yakarken, kansere sebep olabiliyorken UVA ışınlarının etkilerini uzun süreçte görüyoruz. Cilt kanserine, yaşlanmaya, lekelere ve birçok şeye sebep olan da UVA ışınları. Güneş kremleri de kendi içerisinde ikiye ayrılıyorlar. Kimyasal güneş kremleri, fiziksel güneş kremleri, diğer adıyla mineral güneş kremleri. Mineral yani fiziksel güneş kremleri güneş ışınlarını cildinizden yansıtarak uzaklaştırır. Onları bu şekilde blok eder. Yani kısaca tanımlamak gerekirse yüzünüze sürekli bir şemsiye tutulması gibi bir şey. Işınlar cildinize gelir ve yansıyarak cildinizden uzaklaştırırlar. Mineral güneş kremleri cilt bakımı rutininizin son basamağı olarak Kimyasal güneş kremlerinde ise içerilerinde minik küçük partiküller var. Bu partiküller gelen güneş ışınları absorbe edip onu ısı enerjisine dönüştürüp cildinizden uzaklaştırıyor. Bu kimyasal güneş kremleri de kesinlikle teninizle direkt temas halinde olması gerekiyor. Yoksa görevlerini çok iyi bir şekilde yerine getiremiyorlar. Peki mineral mi kimyasal mı ben nasıl ayırt edeceğim derseniz, mineral güneş kremlerinin içerisinde titanyum dioksit ya da çinko oksit bulunurken kimyasal güneş kremlerinin içerisinde daha çok sentetik maddeler içeriyor. Onların listesini şu anda aklımda tutamıyorum. Çok uzun bir listesi var. Açıklamalar bölümüne hangi içerikler olduğunu tek tek yazdım ya da şu anda şu ekranın bu tarafında görebilirsiniz. Bir de güneş kremlerinin üzerinde bir PA artı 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 bir de SPF yazıyor. Bu güneş kremlerinin üzerinde yazan PA'larda artı ne kadar fazlaysa ultraviyole ışınlara karşı, yani UVA'lara karşı o kadar fazla koruma sağlıyor. SPF ise UVB'lere karşı koruma sağlıyor. Peki bu faktörler nasıl belirleniyor derseniz, SPF genellikle güneşte bu ürünü kullandığınızda yanmadan ne kadar süre durabileceğinizi belirliyor. Yani SPF 30 olan bir üründe 30 dakika kadar güneşte durduğunuz takdirde yanmadığınız iddia ediliyor. O nedenle güneş kremlerinin belli aralıklarla sürekli yenilenme sebebi de bu. Tabii ki de biz makyaj yapıyoruz. Makyajın üzerine güneş kremi nasıl uygulayacağız? Onunla ilgili de bir çözümüm ilerleyen dakikalarda olacak. Aynı zamanda ben şu tarz bir soruyla karşılaşıyorum. Benim nemlendiricimde SPF 30 var. Üzerine SPF 15 fondöten sürdüm. SPF 45 mi koruma alıyorum? Hayır, öyle bir şey yok. İçerisinde güneş koruması olan kullandığınız ürünlerden en yüksek SPF değerine hangisi sahipse o ürünün SPF'i geçerli olacaktır. Ha, şöyle de diyebilirsiniz. Ne yapayım ben? Üst üste SPF içeren ürünler kullanmayayım mı? Hayır, kullanabilirsiniz. Bunun cildiniz için hiçbir problemi yok. Hatta bu benim tercih ettiğim bir yöntem. Mesela ben günlük olarak SPF 50 güneş korumamı yüzüme sürdükten sonra üzerine özellikle yaz aylarında SPF içeren fondötenler kullanmayı tercih ediyorum. Neden? Eğer güneş kremi uyguladığımda kaçırdığım noktalar varsa, eşit şekilde bütün yüzüme dağıtamadıysam üzerine kullandığım ikinci kat ürünle o kaçırdığım noktaları daha fazla koruma sağlayabilmiş oluyorum. Bu nedenle içeriğinde SPF olan ürünleri ben üst üste kullanmayı açıkçası tercih ediyorum. Ve güneş kremleriyle ilgili unutulmaması gereken bir konu da, makyaj yapmamış olsanız dahi gece eve geldiğinizde güneş kremini cildinizden kesinlikle ve kesinlikle ama kesinlikle çıkarmanız gerekiyor. Çünkü güneş kremleri ciltte kalabilmesi adına tasarlanmış olan ürünler. Eğer siz onu güzel bir şekilde cildinizden çıkarmazsanız gözeneklerinizi tıkayacak ve küçük yaramaz dostlarımız olan sivilcelere neden olacaktır.
Güneş kremleriyle kafanızı çok karıştırmadan ümit ediyorum yeterli bilgiyi verdim. Eğer sorularınız olursa bana yorum olarak bırakmayı unutmayın. Elimden geldiğince tüm sorulara yanıt vermeye çalışacağım. Sevdiğim güneş kremlerine geçmeden önce bir şey daha söylemek istiyorum. Güneş kremi seçerken iki şeye özellikle dikkat etmeniz gerekiyor. Günlük olarak kullanacaklarınızı. Özellikle yağsız bir formülasyona sahip olmasına dikkat edin ve içerisinde kesinlikle eğer aşırı yağlı bir cilde sahip değilseniz matlaştırma özelliği olmamasını tercih edin. Çünkü eğer cildiniz aşırı derecede yağlıysa o matlaştırmayı sağlayan pudramsı etki makyajınızın bozulmasına neden olabilir. Ya da ben gibi akneden kaynaklı böyle kuru bölgeler varsa yüzünüzde bunlara yapışma yapabilir. Bugün ilk söz edeceğim ürün Kiehls markasına ait olan güneş kremi. Ultra Light Daily UV Defense adlı SPF 50 içeren güneş kremi. Yağsız bir formüle, incecik bir yapıya sahip. Beyaz bir formda geliyor ama cildinize dağıttığınızda kolay bir şekilde emiliyor. Eğer bu ürünü kullanacak olan yağlı ciltli bir insansa nemlendiricisini atlayıp direkt bunu uygulamasını ben tavsiye ederim. Çünkü cildinize belli bir nem sağlıyor. Bende kesinlikle gözenek tıkama gibi bir problemi olmadı. Beyaz noktalara ya da sivilceye neden olmadan ben çok rahatlıkla kullanabildim. Çünkü güneş kremleri bende alerji yaptığında cildimin altında böyle nohut gibi bezelere sebep oluyor. Bunda öyle bir problem yaşamadım. Makyajın altında güzel performans gösteriyor. Cildinize çok aşırı derecede beyazlatmadan ince bir yapıda. Gördüğünüz gibi elimde şu anda hiçbir beyazlık yok. Sağlıyor. Sevdiğim bir güneş kremi ama birazdan söz edeceğim güneş kremini bundan daha çok seviyorum. Çünkü makyajın altında buna nazaran çok çok daha iyi performans gösterdiğine inanıyorum. Çünkü bu 60 mililitrelik bir ürün ve sanıyorum fiyatı 135 liraydı. Emin değilim. Açıklamalar bölümüne fiyatlarını da bırakacağım bunun. 135 lira olan bir ürün. Paranıza daha fazla ürün alıyorsunuz. Birazdan söz edeceğim güneş kremine nazaran. Şimdi sırada benim için vazgeçilmez, herhalde ömrümün sonuna kadar tek kullanacağım güneş kremi olan Clinique'in Even Better Dark Spot UV Defense adlı bu güneş kremi. Ben bu güneş kremine bayıldım. Yani tek kelimeyle bayıldım. Yaklaşık olarak ben bunu Mart ayından beri kullanıyorum. Ne bir sivilcelenme yaptı, ne bir gözenek tıkama problemi yaşadım. Hiç makyaj yapmasam bile sadece tek başına bunu sürsem de cildime böyle sağlıklı bir ışıltı katıyor. Zaten mineral bazlı olan bir ürün. Kullanmadan önce güzelce çalkalamanız gerekiyor. Ve böyle hafif turuncumsu gibi bir tinti var. Ama bunu cildinize yedirdiğinizde hiçbir şekilde bu rengi hissetmiyorsunuz. Tam tersine cildinize sağlıklı, güzel bir ışıltı veriyor. Ben bunu nemlendiricimin üzerine kullanıyorum. Sabah cilt bakım rutinimde nasıl kullandığımı göstermiştim. Onun da linkini ekranda bir yerlere bırakacağım.
UVA ve UVB ışınlarına göre çok güzel koruma sağlıyor. İçeriğinde de parfüm yok. Bunun tek kötü tarafı fiyatı. Çünkü 30 mililitrelik ürünün fiyatı 125 TL. Clinique Online'da sürekli indirimler oluyor. Onları takip ederek alabilirsiniz. Ben bu indirimleri takip ederek bu ürünü temin ediyorum ama sonuna kadar önerdiğim tek güneş kremi bu diyebilirim. Günlük rutinimin vazgeçilmezi. Diğer bir ürün ise yine mineral olan ama benim daha çok günlüktense deniz kıyısında tercih ettiğim coola markasına ait olan coola Sport SPF 50 kremi. Bu mineral bazlı organik sertifikalı olan bir güneş kremi. Ben bunun tam boyunu nereye koydum hiçbir türlü bulamadığım için böyle minik tester boyunu gösteriyorum sizlere şu anda. Suyun içerisinde ne kadar vakit geçirirsem geçireyim cildimin yanmasına engel olan ürünlerden bir tanesi bu. O nedenle çok seviyorum. Zaten sport alanı bu. Suya dayanıklılığı diğer ürünlere göre daha fazla bu Coola'nın serisinde olan. Kesinlikle plajda kullanmayı en sevdiğim güneş kremlerinden bir tanesi bu. Bir de Clinique'in yüz kremini, bu sarı olanını çok beğeniyorum plajda, denizde ama ben onu nereye koydum evin içerisinde bulamıyorum. Onun da linkini açıklamalar bölümüne bırakacağım kesinlikle. Hiçbir şekilde bende sivilcelenmeye sebep olmayan suya dayanıklı iki güneş kremi onlar. Gün içerisinde bildiğiniz gibi güneş korumasını sürekli uygulamamız gerekiyor ama makyajın üzerine bunu yapmak birazcık problem. Benim bunun için tercihim ise Bioderma'nın bu Hydrobio serisindeki SPF 30 sprey formdaki güneş koruyucusu. Bu UVA ve UVB ışınlarına göre cildinizi güzel bir şekilde koruyor. Hafif de böyle bir makyaj sabitleme spreyi gibi de bir etkisi var. Yani cildinizdeki pudra pudra görünümü almak için bile bunu rahatlıkla kullanabilirsiniz düşünüyorum. Benim güneş kremleriyle ilgili söyleyeceklerim bu kadardı. Lütfen eğer güneş kremleriyle ilgili bir sorunuz varsa bana yorum olarak bırakmayı unutmayın. Elimden geldiğince hızlı şekilde onları yanıtlamaya çalışacağım. Eğer henüz kanalıma abone olmadıysanız gelecek videolardan haberdar olabilmek için kanalıma abone olmayı unutmayın. Çarşamba ve cumartesi günleri olmak üzere haftada 2 yeni video yüklüyorum. Bir dahaki videoda görüşünceye kadar şimdilik hoşçakalın. Merhabalar, güzellik kanalıma hoş geldiniz. Ben Ayşe Çakar. Bugün sizlere günlük makyaj rutinimden söz edeceğim. Birazcık da sohbet edeceğiz. İyi seyirler.